Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Eskişehir'deyiz, baharat sektöründeyiz ve işletme sahibimiz Metin Bey. Metin Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Şimdi burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğini tabii ki de söyleyeceğiz. Bayağı bir geniş ürün yelpazemiz.
Evet.
Şimdi ondan önce sizleri bir tanıyalım Metin Bey. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ee, yaklaşık on yıldır eşimle beraber bu sektörde e, devam ediyoruz.
Burada hizmet veriyoruz değil mi?
Doğrudur. Sadece Eskişehir'de, Eskişehir'de tek şubemiz var. Başka da şubemiz yoktur.
E, bayağıdır geçmişimiz, yani on yıldır süren bir geçmişimiz var burada. Şimdi Metin Bey, burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğini söyleyebilir miyiz A'dan Z'ye varana kadar?
Şimdi burada daha çok bitkisel tedaviye yönelik e, bitkiler, otlar, macunlar, kremler, e, bu tarz ürünlerle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Şimdi ürün yelpazemiz o kadar fazla ki burada sadece baharat sektörü değil, bununla ilgili de detaylı bir şekilde bilgi verelim. Burada şifalı ürünlerimiz var, kremlerimiz var. Bununla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Evet, aynen öyle. Şu an e, bitkisel tedavi yöntemiyle yaptığımız fitoterapi denir. Yani bitkisel, e, bitkisel tedavi yöntemiyle e, çoğu ürünlerimiz kremlerden, baharatlardan, otlardan hepsinden oluşmaktadır. Bunları insanlara faydalı olmak için kullanıyoruz.
Doğal ve organik ürünlerimiz var.
Aynen.
Kesinlikle bununla ilgili bahsedebiliriz. Peki Metin Bey, şununla ilgili de size soru sormak istiyorum. Burada ürün ça- e, yelpazemizi tabii ki de söyledik sevgili izleyenlerimize. Peki burada en çok e, bu aralar rağbet gören satışlarımız ne üzerine? Bununla ilgili bilgi verebilir miyiz?
Şimdi sezon itibariyle kış olduğu için haliyle e, daha çok e, ıhlamur, kekik, bu tarz e, vücudun direncini artıracak o tarzı şeyler satıyoruz. Bunlar şu an en çok giden ürünlerimiz onlar şu an.
Peki bunların biraz içeriğinden bahsedebilir miyiz? En çok hangisini? Çünkü biliyorsunuz şu an bir salgın söz konusu. En çok izleyenlerimize hangisini öneriyoruz?
Şu an için en çok e, gündemde çam kozalağı çok e, müthiş satılmaya başladı. Çam kozalağı macunu, şurubu, onun haricinde e, pekmezi ve bununla beraber keçi boynuzu. E, keçi boynuzunun e, pekmezi de var, kendisi de var. Aynı şekilde bunlar hep e, en çok satılan ürünler arasında. Bunlar e, vücutta bağışıklık sistemini güçlendirdiği için, vücudun direncini artırdığı için akciğer, e, koah, astım, öksürük gibi e, şeylerde kullanılabilir.
Peki burada kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz? Bununla ilgili detaylı bir şekilde bilgi alalım. Daha sonra sosyal medya hesaplarımızı sorarız sizlere.
Burada tek eşimle beraber çalışıyoruz. E, eşim var, eşimle birlikte e, buradaki hizmeti sürdürmeye çalışıyoruz. İns- e, ayrıyeten internet üzerinden Eskişehir'de Nasip Baharat Aktar diye yazarak girerlerse e, bizlere ulaşabilirler. Eskişehir'imize bekliyoruz. Eskişehir'imiz güzel bir şehirdir. E, gezilip görülecek şehirdir. Aynı zamanda bu sokağımızda Baharatçılar Sokağı olarak geçmektedir. Baharatçılar içerisinde de Nasip Baharat'a uğrasınlar.
Her şeye organik ve en güzel bir şekilde, kaliteli bir şekilde hızlı teslimatla zaten ulaştırıyoruz ki on yıldır buraya kadar gelebilmişiz.
Aynen. Aynen.
Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Metin Bey?
Aynen.
Programımıza hoş geldiniz öncelikle. Konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz keyifli röportajımız için.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Ee, Eskişehir'e az önce de söylediğim gibi bekliyorum. Ee, Nasip Baharat'tan faydalansınlar. İnsanlara tedavi olarak bitkisel e, ürünlerden faydalanmalarını istiyorum.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.